Öncelikle geçmiş olsun abi. Neler yaşadınız bize bir anlatır mısınız?
Teşekkürler. Ben burada yaşıyorum aşağı yukarı otuz otuz kırk seneden beri burada yaşıyorum. Oradan girdiler bütün evlere, mahalleye, evlere zarar verdi. Benim evimin altından ocak geçti. Ocak cumartesi günü akşamı afad geldi evim göçtükten sonra. Bana burada duramazsın. Burası sürekli aşağıya batar. Senin burada hayatı tehliken var diye bana söylediler ama hiçbir yardımda bulunmadılar. Hiçbir çaresini bulmadılar. Sadece kiraya çıkmamı söylediler. Fakat ben on bin lira kirayla ne yaparım, ne ederim? Hiç mi yemeyeceğim, içmeyeceğim? Elektrik su parasımı vermeyeceğim, ne yapacağım? Çevre Bakanlığı'ndan memurlar geldi. Onlar da aynısını söylediler. Baktılar, ettiler. Kontrol ettiler. Gene onlar da duramazsın burada. Hayatı tehliken var dediler. Ondan sonra da kaymakamlığa gittim. Kaymakamlık T S K'yı bildirdi. T S K'dan iki tane memur geldi, keşfetti. Aynısını da onlar söylediler. Kiraya çıkacaksın diye. Ben nasıl kiraya çıkarım? Yani hiçbir tanesi bana arka çıkmadı. Hiçbir tanesi bana olur bir şekilde yol göstermiyorlar.
Ee, ilk siz burada gürültüyle mi uyandınız? Nasıl oldu?
Evet.
Onu, onu da bir anlatır mısın?
Devamlı lağım atıyorlar altında. Lağım attıktan attıkları zaman evler oynuyor. Oynadığı gibi de onların patlamasından, sesinden uyku uyuyamıyoruz. Evet, olay günü de evin altı göçtü, çekti aşağıya. Evimin duvarı yolun altı olduğu gibi çekti aşağı. Hiç ona da bir çare bulmuyorlar. Hiçbir şey söylemiyorlar. Gelen gidiyor, gelen gidiyor. Sadece burada durman hayatı tehliken var diyorlar.
Türkiye Taş Kömürlerinin e, yer altındaki maden ocaklarını özel şirketler kendi e, amaçlarıyla beraber ticaret yapmak için kullanıyorlar. Bu kullanma esnasında e, bu gibi özel sektörler e, vatandaşa yer üstünde zarar veriyor. Zarar vermesinin sebebi ne oluyor? Yer altında diye devamlı çalışma olduğu için boşluklar yaratıyorlar. Artı e, sert kısımlara geldiklerinde dinamit atıyorlar. Dinamit attıkları zamanda da üstteki evler sallandı, sallanıyor. Ve şu anda benim iki sene, üç sene önce yapmış olduğum evimin önündeki beton ve evin, evin kolonları komple çatladı. Dolayısıyla biz bunları gereken birimlere söyledik. Ve bu Türkiye Taş Kömürlerinin e, yetkili e, Elemanları geldi. Kameraya çektiler. Raporu düzenlediler. Raporu düzenledikten sonra biz bunları kontrol amaçlı gittik, acaba ne yaptılar diye. Çünkü ben bu kuruma, Türkiye Taş Kömürlerine ben yirmi altı senemi verdim. Ha, ben para kazanmasını herkesin isterim ama bana zarar vermeden para kazansın. Biz bunları da bildirdiğimizde ve bildirdiğimiz yerde kaldı bu. Türkiye Taş Kömürleri Kurumu bunu yani e, üstüne gitmiyor. Hani vatandaş şu kadar zarar görecekmiş, görmeyecekmiş veyahut bir şey olacakmış diye hiç onun hesabını yapmıyor. Dolayısıyla
Oradan içeri bir bakın evvela. Bak, yolun altına bakın. Gelin görün yani şu. Şu şekilde.
Şu anda Gelik beldesine giden yolun altı değil mi?
Evet, Gelik Caddesi. Bu, buradan bir dünya toprak yer hep aşağı çekti. Kalan bu. Aa, görüyorsunuz. Abi şimdi ben bu duvarı yeniden komple yıkacağım ki yeniden temel atıp öyle yap.
Abi.
Kabardı. Olduğu gibi dökülüyor.
Çatlaklar böyle evin dibine doğru. Hatta alçı şeyle beraber doldurduk onları. Şöyle. Şimdi burası heyelan bölgesine çok elverişli bir yer olduğu için burada sıkıntıları yaşayacağız gibi geliyor. Böyle devam ediyor çatlak.
Bir göstersin. Buralar sanki tokmakla vurulmuş gibi yani. Bu hep böyle ocak geçtiğinden böyle buralar. Yoksa böyle değildi. Şey, harabe. Şuraya bak. Evin yanına doğru.